I see you. Do you want to play hide and seek? <laughs> Where are you?
Katil palyaço.
I see.
Ben de geldim.
I see.
Ha, maskeli de burada. Beni neden bıraktınız?
Sessiz olmalıyız. Kimse fark etmemeli.
Bence biraz gürültü iyidir. Heyecan lazım.
Sessizlik. Planımızı mahvedeceksiniz.
Odaları tek tek kontrol edeceğiz. Ev halkı bu akşam bizden kurtulamayacak. Katil palyaço, Çığlık Reis, Granny. Haklı mıyım?
Ben mutfağa bakacağım. Saliha kesin mutfaktadır.
Ben de çocukların odasına bakacağım.
Ya babalar evdeyse uyumuyorsa?
Babasından mı korkacağız Çığlık Reis?
Ne yapacağız? Bu oda boş, diğer odada olabilirler.
Babasını da gebertirim.
Evet, hepsini bitireceğiz ve artık bu dava son bulacak.
Çok konuşmayın. Hadi odalara dağılalım.
Tamam. Siz gidin. Ben bu odayı kontrol edeceğim.
I see you. <laughs>
Çocukların odası neredeydi? Katil palyaço.
Ulan ben karanlığım, o da karanlık. Önce ışıkları yakalım. Ha, çok heyecanlı. Ahahaha. Çok sihirli güçlerim var. Neyse yeter bu kadar. Evet, ben mutfağa bakacağım. Sessiz olmalıyım. Nerede?
Çocukların odası burası. Kimse yok. Nerede bunlar? Acaba çocuklar dolaba mı saklandı? Dolapta kimse yok. Burada
Kimse yok.
I see you. Saliha. Neredesin?
Burada da yok. Nerede bunlar? Nerede? Fenomen ailesi nerede? Betül nerede? Polat nerede?
Salih iksir nerede?
Burada ayıcık var. Betül eşek. Al sana. Al sana. Bu kesin Betül'ün oyuncağı. Al sana. Al sana. Al sana. Öldüreceğim seni Betül'ün oyuncağı. Al sana.
Saliha! Burada da kimse yok.
Bir şey buldunuz mu? Mutfakta kimse yok.
Ben ipucu değil, korku getiririm. Ama burada da kimse yok. Bomboş.
Palyaço sus. Dalga geçme. İşimize bakalım.
Evet, bu odada da kimse yok. Çocuklar evde yok.
Demek ki evde kimse yok. Haydi odaya geçelim. Geçelim odalara.
Haydi odaya geçelim.
Selamünaleyküm Granny. Ne haber? Geçin. Geçin. Herkes geçti. Ben de geçeyim bari. Herkes otursun çabuk. Ben de şuraya oturayım. Herkes otursun, konuşacaklarım var. Bir ses duydum. Gidin bakın.
Benim, korkmayın. Mutfakta bir şeyler yiyordum. <laughs> Katil palyaço iş başında. Katil palyaço.
Ne zaman doyacaksın sen? <laughs> Habire yiyorsun ya. <laughs> Allah seni çok güldürdün beni.
Granny, neden bizi bu eve getirdin? Evde kimse yok. Sessiz. Neden getirdin bizi? Kimse yok. Plan yapmıştık. Hani evdekileri kaldıracaktık.
Sen sus çığlık reis. Seni daha affetmedim. Kaç kere Salih'e yardım ettin. Onların tarafına geçtin. Seni affetmeyeceğim. Mahvedeceğim seni çığlık reis.
Patron, olayı bilmiyorsun. Saliha benim kırmızı çizgimdir. Unutma.
Susun. Boş konuşmayın. Ev halkı birazdan gelir. Biz neden buradayız Granny? Hala söylemedin. Evet Granny. Neden buradayız? Biz buraya iksir almaya geldik. Ne iksiri? Ne işe yarıyor o iksir Granny?
Ben biliyorum galiba maskeli.
O iksir ölümsüzlük iksiri. Sude bulmuştu o iksiri. Sineme karşılık o iksiri değişmiştik. Ha ha ha. O iksiri bu evde saklı bulmamız lazım o iksiri.
İksir ne işe yarıyor?
İksir ne işe yarıyor? Hepinize söyleyeyim. İksir ölümsüzlük iksiri. O iksiri içen yeniden dünyaya gelmiş gibi oluyor. Benim karımı öldürdüler. Bunu yapan Sude ve Fenomen ailesi. O iksiri alacağım, ölümsüz olacağım ve karımı tekrar geri getireceğim. Nereden biliyorsun burada olduğunu? Sude söyledi.
Ne? Sude yaşıyor mu?
Herkes bunu merak ediyor. Gerçeği söylüyorum. Evet, Sude yaşıyor.
Sude ölmemiş. Vay be! Herkes Sude'yi öldürüyordu. Demek Sude ölmedi.
Çok konuşmayın. Evin her yerini arayın. Evin her yerini arayın. Haydi aramaya gidelim.
Acaba bunlar mı?
Salih kesin mutfağa saklamıştır. Her yere aramam lazım. Bu mu iksir acaba? Bu değil. Ah, lanet olsun. İksir bu değil.
İksir nerede? İksir. Bu olabilir mi acaba? Bu olabilir mi iksir? Bu da değil.
Ölümsüzlük iksirini bulmam lazım. Bu ne? Bu da değil. Salih nereye koydu? Bu da değil. Nerede? İksir neredesin iksir? Neredesin iksir? Burada da yok. Burada da yok. İksir yok.
İksir burada. İksiri buldum. İksiri buldum. Bu mu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu değilmiş be. İksir bu olamaz.
Aha, buldum. İksir bu. Bu ne? Parfümmüş bu. Buldum. Hayır. Bu değil. Bu değil, iksir bu değil. İksir buna benzemiyordu. Burada da yok.
Ha! Ha! Bu ne yaptı bana? Kokladım. İksir bu mu acaba?
Sen ne yapıyorsun burada? Al sana.
Yeter ya, emir vermenden bıktım. Sen güçlüysen ben de güçlüyüm. Granny.
Sen ne diyorsun? Yapma seni yok ederim.
I see you, Granny.
Gel de et bakalım. Yıllardır sana hizmet ettim. O iksir benim olacak Granny.
Sen ne diyorsun? O iksiri kimseye vermem.
Ben bulursam o iksir benim olacak. Ben ölümsüz olacağım. Herkese hükmedeceğim. Ölümsüzlük iksiri benim olacak. Hemen alıyorum o iksiri, ben bulacağım.
Çığlık reis geldi. Ne oldu? Neden kavga ediyorsunuz? Neden kavga ediyorsunuz? Granny, katil palyaço, ne oluyor size?
Sessiz olun. Çığlık Reis doğru söylüyor. Komşular duyar. İfşa oluruz. Mahvoluruz. Bizim bu evden çıkamayız.
Palyaço, bunun hesabını sana soracağım. Bak benimle düşman olma. Seni bitiririm. Beni karşına alma. I see you. Şimdilik gidiyorum. Ama bunun hesabını sana soracağım. Palyaço, söyle, neden kavga ettin?
Yeter. Sürekli Granny emir veriyor.
Ve o iksir benim olacak. Sude'yi kurtaracağım. Kurtardıktan sonra o Sude iksiri bana verecek. Ben de ölümsüz olacağım. Katil palyaçonun gücünü herkes görecek.
Her canlı ölümü tadacaktır. Katil palyaço, bunu unutma.
Çığlık Reis, salak mısın? Biz canlı mıyız?
Biz ruhaniyiz.
Saçmalama. Biz sadece uydurulmuş karakterleriz.
Şimdi ben de gidiyorum iksiri bulmaya. Hadi size hoşça kalın.
Maskeli, herkes gitti. Biz de gidelim. İksir falan yok bu evde. Ben gidiyorum.
Herkes gitti. Bir tek ben kaldım. Ama kesin bu işin içinde bir şey var. Ama ben akıllı adamım. <laughs> Hepsinden önce iksiri ben bulacağım. Ve ölümsüzlük iksirini ben içeceğim. Ben ölümsüz olacağım. Siyah maskeli adam dünyaya meydan okuyacak.
Lan bu eve ne olmuş böyle?
Ne?
Oğlum bu evin hali ne böyle?
Anne, ulan odama böyle kim yaptı?
Senin odana ne olmuş öyle?
Anne baksana haller dağınık.
Dur bakayım. Lan bu odanın hali ne böyle? Kim yaptı bunları böyle?
Anne eve hırsız mı girdi?
Dur bir mutfağa bakayım. Lan bu mutfağın hali ne böyle? Abi ne oluyor?
Anne bu dolaplar niye böyle açık?
Ya hayır ben böyle bırakmadım ama.
Anne hırsız mı girdi?
Dur diğer odalara bakalım.
Hadi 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 diğer odalara bakalım hadi. Oğlum buraları da karıştırmışlar bu ev.
Oha.
Kim yaptı bunu? Nasıl oldu ben anlamadım. Kim yapabilir bunları bize? Lan yatak odamda param vardı. Hırsız yok sonunda mı aldı? Oha buraların hali ne böyle? Her yer birbirine girmiş ya. Kim yaptı bunu? Aa param da burada. Paramı almamış. Oğlum bu hırsız işi değil başka bir şey.
Anne sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne oldu oğlum? Zaten sinirliyim. Şu evin haline bak ya.
Hırsızın işi değil, Granny girmiş eve.
Ya oğlum ne granisi, manyak mısın sen?
Anne sobasını burada unutmuş Granny.
Oha bize bir mesaj bıraktı demek ki.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum oğlum, ben şu evi bir düzelteyim yani. Her yeri batırmış.
Anne, dur sopaya bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Ne? Geri mi döneceğim?